Patisserap Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir cheesecake yapacağız. Bu seferki cheesecake'imiz limonlu. Şöyle hemen göstereyim. İşte gördüğünüz gibi limonlu, yani üzeri lemon curd soslu bir cheesecake. Daha önce de limonlu muffinde lemon curd'un tarifini vermiştim. Şimdi size tekrardan vereceğim. Lemon curd normalinde yurt dışında hazır olarak paketlenmiş bir vaziyette satılıyor. Ancak bizde bulunmadığı için biz ev yapımını yapacağız. Ve e, bu lemon curd'ü e, kavanozlayıp dolabınızda bir ya da iki hafta e, süresince de saklayabilirsiniz. Başka şeylerde de kullanabilirsiniz eğer limon aromasını çok seviyorsanız. Şimdi o yüzden hemen malzeme listesi diyelim, ardından da yapımına geçelim. Hadi buyurun. Öncelikle yirmi dört santim çapındaki kelepçeli kalıbımızın etrafını yağlıyoruz ve altına da yağlı kağıt kesip seriyoruz. Şimdi de tabanı için kullanacağımız bisküvilerimizi rondoya alıyoruz ve un ufak olana kadar yaklaşık otuz saniye çekiyoruz. Erittiğimiz margarinimizi bisküvilerimizin içerisine katalım ve karıştıralım. Tabanına yağlı kağıt serdiğimiz kalıbımızın altına şimdi de bisküvilerimizi dökelim ve önce bir spatula ile ardından da bir bardak yardımıyla bastırarak düzleştirelim. Dolgumuzu hazırlamak için peynirlerimizi karıştırma kabımızın içerisine alalım. Üzerine şekerini dökelim ve şekerimiz eriyene kadar yaklaşık iki dakika karıştıralım. Şekerimiz iyice eridikten sonra mikserimizi artık kenara kaldıralım ve yumurtalarımızı tek tek el çırpıcısıyla karıştıralım. Vanilya şekerimizi ilave edelim. İyicene yıkadığımız limonumuzun kabuğunu şimdi de rendeleyelim. Ve rendelediğimiz limonumuzun şimdi de suyunu sıkıp dolgumuzu ilave edelim.
Sonradan topak topak olmasını önlemek için unumuzu ilk önce sütle birlikte iyicene karıştıralım. Ve bir süzgeçten geçirip dolgumuza ilave edelim. Hazır olan peynirli dolgumuzu artık tabanımızın üzerine dökelim. Pişerken cheesecake'imin kabarıp çatlamasını önlemek için etrafına folyoya sarılı ıslak bir bez saracağım. Bu sayede kenarındaki orantısız pişmeye de önlemiş olacağız. Aynı sonuca benmari usulü su dolu bir kabın içerisinde pişirerek de ulaşabilirsiniz. Tek farkı folyo yönteminde hem alttan hem de üstten pişiyor olabilmesi. Bu nedenle tabanın ön pişirmeye de ihtiyacı olmayacak. Etrafını sardığımız cheesecake'imiz artık önceden ısıttığımız yüz altmış derecelik alt üst ayarlı fırınımıza tam altmış dakika pişirilmeye hazır. Süre sonunda fırınımızı kapatalım. Ara sıra da tahta kaşık yerleştirip yarım saat bu şekilde soğutalım. Yarım saat sonra artık cheesecake'imizi fırından çıkartabiliriz. Oda ısısına geldiğinde etrafındaki kelepçeli kalıbı da çıkartabiliriz. Şimdi de sıra limon sosumuzda, yani lemon curd'de. Bunun için de yumurtalarımızı bir tencerenin içerisine alalım ve iyicene çırpalım. Sıktığımız taze limon suyunu ve yine rendelediğimiz limon kabuğumuzu ilave edelim. En kısık ayarda altını açalım ve sürekli karıştırarak yaklaşık on dakika kıvam alana kadar karıştıralım. Sadece kıvam almasını sağlayacağız. Kaynama noktasına getirmeyeceğiz. Yapımda da gördüğünüz gibi kıvam alır almaz artık altını kapatalım. Ve soğuk margarinimizi ilave edip karıştıralım. Limonun ekşiliğini biraz hafifletmek istiyorsanız vanilya şekerini işte şimdi ilave edebilirsiniz. Sosunu her yerine güzelce yaydıktan sonra artık dinlenmesi için iki saatliğine buzdolabına kaldıralım. Ve iki saatin sonunda servis öncesinde artık süsleme zamanı. Ben krem şanti, limon dilimleri ve nane yaprakları kullandım. Yapımda da gördüğünüz gibi siz de isterseniz aynı işlemleri yapabilirsiniz.
Ve işte mutlu son, lemon curd'lü yani limon soslu cheesecake'imiz de sunuma hazır. Limonun burukluğunu seven herkesin en sevdiği cheesecake tarifi eminim bu olacaktır. Benden de bugünlük bu kadardı. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.